Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizler için hazırladığı kazanım kavrama testlerinin çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de 22. testin çözümlerini yapacağız. Konumuz doğrular ve açılar. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Kareli kağıtta verilen MON açısının açıortayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar, MON açısı bakın O ortada olduğu için açının köşesi O noktası olacak. Yani ışınların başlangıç noktası O noktası olacak. Bir kolunda M, bir kolunda N olduğu için bakın burada bir kolda M, bir kolda N noktaları var. Açımız buradaki doğru açı. 180 derecelik bir açı. Peki bu 180 derecenin açıortayı nasıl çizilmelidir? Bu açıyı ortadan iki eşit parçaya bölecek şekilde çizilmelidir. Yani 180'in yarısı 90 derecedir. 90-90 çizecek şekilde çizilmelidir. Buradaki açıortay, bu açının açıortayı OB ışınıdır. Cevabımız B seçeneği olur. İkinci sorumuzda kareli kağıtta verilen ABC açısının açıortayı P, R, S, T noktalarının hangisinden geçer demiş. Burada da ışınların başlangıç noktası ya da açının köşesine bakacağız. Birim karelerin köşesinde gördüğünüz gibi B noktası açının köşesi. Sonrasında kolları takip edeceğiz çocuklar. Bakın burada birim karenin köşesinden başlamış ve köşelerinden geçerek devam etmiş. Karenin 90 derecelik açısı vardır. Bakın şurada gösterelim. Şurası 90 derecedir. Ve köşegen olarak çizilirse burayı 45 derece, burayı 45 derece eşit iki parçaya böler. Yani açıortaydır. Diğer kolumuzda yine köşelerden geçerek gittiğine göre 45-45 iki eşit parçaya bölmüştür. Burası 45, burası 45 derece olmak üzere 90 derecelik bir açı vardır. Açıortay çizerken de B noktasından başlanır. Bu açı ortadan ikiye bölünür. Gördüğünüz gibi S noktasından geçer. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz şekillerde K doğrusu M ve N doğrularını kesmektedir. Verilen açı ölçülerine göre hangi şekillerde verilen M ve N doğruları kesinlikle birbirine paraleldir demiş. Çocuklar, paralel doğrular arasında iç ters açılar, dış ters açılar, yöndeş açılar, karşı durumlu açılar gibi bazı açılar oluşuyordu. Bu özellikleri eğer sağlıyorsa, yani iç ters açı oluyorsa iki açı, bu iki doğru paraleldir. Sağlamıyorsa paralel değildir. Peki bu özellikler nelerdir? Bakın ilk şeklimizde 85 derecenin komşu bütünler açısını bulmak için 180 dereceden 85 dereceyi çıkarırız. Çıkardığımızda ne olacaktır? 95 derece olacaktır. Burası 95 derece oluyorsa M ile N doğruları birbirine paralel ise bakın burada İç ters açılar var. 95 derecelik açılar iç ters açılar. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Dolayısıyla burada eşit olduğu için bu şekilde M ve N doğruları birbirine paraleldir. İkinci şeklimizde ise bakın burada 92 derecelik açı var. Yanında da ne var? Komşu bütünleri var. 180 dereceden 92 dereceyi çıkarırsak 88 derece olarak buluruz. Burası 88 derece. 88 derece ile yöndeş olan açı eşit olursa M ve N doğruları paraleldir. Eşit değilse, ki burada eşit değil, M ve N doğruları burada paralel değildir. Üçüncü şeklimizde ise direkt iç ters açılar verilmiş. Bakın 75 derece 75 derece birbirine eşit olduğu için paraleldir. Burada Z kuralı da diyebiliriz. İç ters açıları şu şekilde Z kuralıyla da gösterebiliyorduk. Ölçüleri eşit olduğu için bunlar nedir? M ve N doğruları paraleldir. Dolayısıyla 1 ve 3 cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda şekilde M doğrusunun birbirine paralel K ve L doğrularını kesmesiyle oluşan açılar harflerle isimlendirilmiştir. Buna göre aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğinde A açısı eşittir Z açısına. Çocuklar burada A burası gördüğünüz gibi, Z de burası. A ile Z dış ters açılardır. Dış ters açıları hatırlayalım. Kesenin biri bir tarafında, diğeri öbür tarafında paralel doğruların dışında olan açılar dış ters açılardır. Dış ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde C artı X eşittir 180. C burada, X de burada. C ile X iç ters açılardır. Z kuralı da diyebiliriz. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Toplamları 180'dir diyemeyiz. İşte bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorumuzda şekilde AH doğrusu birbirine paralel olan DC ve EK doğrularını sırasıyla B ve F noktalarında kesmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğinde EFA açısı ile AFK açısı bütünler açılardır. EFA açısı burası, AFK açısı burası. Dolayısıyla bunların toplamı 180 derecelik doğru açı olduğu için bütünler açılardır. Bu ifade doğrudur. B seçeneğine bakalım. ABC açısı ile ABC açısını burada çiziyoruz. AFK açısı yöndeş açılardır. AFK açısı da bu açı. Kesenin aynı tarafında biri paralel doğruların dışında, diğeri de içinde olan açılara yöndeş açılar diyorduk. Bu açılar yöndeş açılardır. B'deki ifade de doğrudur. C seçeneğinde ise ABD açısı Açıyı bulalım, ABD açısını. Burası, pardon şurası. HFK açısı dış ters açılardır. HFK açısı da burası. Evet, kesenin biri bir tarafında, diğeri öbür tarafında paralel doğruların dışında olan bu açılara dış ters açılar diyoruz. Bu ifade de doğrudur. D seçeneğinde ABC açısı ile ABC açısı burası. DBH açısı iç ters açılardır demiş. DBH açısı da burası. Gördüğünüz gibi burada ABC açısı ile DBH açısı ters açılardır. İç ters açılar değillerdir. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olur. Altıncı sorumuzda şekilde KL ışını paraleldir. MN ışını o da paraleldir. PR ışınına. LKM açısı 2A, KMN açısı 4B, MKP açısı 20 derece ve KPR açısının ölçüsü 80 derece olduğuna göre A artı B kaç derecedir demiş. Şimdi çocuklar burada karşı durumlu açılar var. Bakın buna U kuralı da diyorduk pratik olarak. Burada bir U var. Karşı durumlu açılar. Karşı durumlu açıların toplamları 180 derecedir. Yani buradaki açıyla 80 derecenin toplamı 180 derecedir. 2A artı 20 artı 80 eşittir 180 derece ise burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa, 20 80 ile toplandığında 100. 2A eşittir 180'in yanına atalım bu 100'ü. Eksi 100 olarak. 2A eşittir 80 olur. Her iki tarafı da 2'ye bölersek A eşittir 40 derece olarak bulunur. A'yı 40 derece bulduktan sonra ne yaparız? Bakın burası 2A, 2 çarpı 40 80 derecedir. Şimdi tekrar yine karşı durumlu açılar var karşımızda. Karşı durumlu olan 80 derece ile 4B'nin toplamı da 180 derecedir. Buradaki 80 ile 4B'nin toplamı 180. 4B artı 80 eşittir 180. 80'i karşıya atıyoruz. 180 eksi 80 olur. 4B eşittir 100 derece. Her iki tarafı da 4'e bölersek buradan B 25 derece olarak bulunur. A artı B'yi sordu. Biz A'yı 40 olarak bulduk. B'yi de 25 derece olarak bulduk. Toplamları 65 derecedir. Cevabımız A seçeneği olur.
Geldik 7. sorumuza. Şekilde BA ışını DE ışınına paralel, ABC açısının ölçüsü 130 derece ve CDE açısının ölçüsü 70 derecedir. Buna göre BCD açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Öncelikle nereyi bulacağız? Orayı bir işaretleyelim. BCD açısı bakın burada bu açı. Bu açıyı soruyoruz. Buraya x diyelim. Çocuklar böyle bir şekilde ek doğru çizmelisiniz. Yani AB doğrusunun ışınına ve DE ışınına paralel olacak şekilde istediğiniz yerden çizebilirsiniz. Mesela buradan çizebilirsiniz, buradan çizebilirsiniz. Paralel olsun yeter ki. Ancak bu sorunun çözümünde en pratiği buradan çizmektir. Yani uç noktadan şöyle paralel bir doğru çizersek ne olacaktır? Burası ile 130 karşı durumlu açılar olacaktır. Burası ile de 70 karşı durumlu açılar olacaklardır. Niye buluyoruz bunları? X'e ulaşmak için buluyoruz. Bakın 180 dereceden 130 dereceyi çıkarırsak 50 derece olur. Bu açı 50 derecedir. Karşı durumlu açıların toplamı 180 derece olduğu için. Diğer tarafta 180 dereceden 70 dereceyi çıkarırsak buradaki açıyı 110 derece buluruz. Burası da 110 derecedir. Karşı durumlu açılar olduğu için U kuralı da diyebilirsiniz. Şimdi bakın burada bir doğru açı var. Yani bunların toplamı 180 derece. 50'nin, 110'un ve X'in toplamı 180 derece ise burada 50 artı 110 160'tır. Karşıya atarız. X eşittir 180 eksi 160'tan X 20 derece olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. 8. sorumuzda şekilde AB ışını paraleldir CD ışınına ve AE doğru parçası BAF açısının CE doğru parçası ise FCD açısının açıortaylarıdır. Buna göre AEC açısının ölçüsü 20 derece olduğuna göre AFC açısı kaç derecedir demiş. AFC açısı burası. Bakın şuraya X diyelim. Şimdi çocuklar M kuralını hatırlayalım. M kuralına göre bakın şu şekilde bir M var. Paralel ışınlar var burada. Buradaki M'yi görüyorsunuz. M kuralına göre sola bakan açı sağa bakan bu açıların toplamına eşittir. Burada iki tane M var. Dolayısıyla biz açıortay olduğunu söyledik burada AE'nin. Nokta da koymuş zaten bu açılar eşit diye. Buraya A dersek buraya da A diyeceğiz. Diğer tarafta yine bir açıortay var. Buraya B diyelim, buraya da B diyelim. Bir bakın iki tane M var dedik. Biriyle başlayalım. İçerideki 20 derecenin ölçüsünü biliyoruz. Burada şu şekilde bir M var.
Peki 20 derecelik açının ölçüsü nedir? A ile B'nin toplamına eşittir. A artı B eşittir 20 derece olur. Şimdi X'i bulalım. Buraya X demiştik. Çocuklar X bu tarafa bakıyor. Sağ tarafta da bakın büyük M'de 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı X'e eşittir. 2A artı 2B X'e eşittir. Biz bu ifadeyi şöyle yazalım. X eşittir 2 çarpı A artı B. 2 ortak çarpanını alalım. A ile de 2 çarpılmış, B ile de 2 çarpılmış. Bu 2'yi ortak çarpan olarak parantezin dışına yazabiliriz. A artı B 20 derece olduğuna göre 2 ile 20 derecenin çarpımı 40 derecedir. Burası 40 derece olarak bulunur. Cevabımız D seçeneği olur. 9. sorumuzda şekilde AB doğrusu paraleldir EF doğrusuna, PAB açısının ölçüsü 30 derece, BCD açısının ölçüsü 50 derece ve DF açısının ölçüsü 40 derece olduğuna göre ABC açısının ölçüsü artı CDE açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi ABC açısı burası, CDE açısı da burası. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Böyle bir şekilde zikzak kuralı olarak pratikçe yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşittir. Zaten biz de toplamlarını arıyoruz sola bakan açıların. Dolayısıyla A artı B eşittir 30 artı 50 artı 40 dereceye. A artı B eşittir 30, 80, 120 derece olur. Bunların toplamı 120 dereceymiş. Cevabımız D seçeneğidir. 10. sorumuzda şekilde BA ışını paraleldir EF ışınına ve BC ışını ABD açısının açıortayıdır. FED açısı 60 derece ve EDB açısı 70 derece olduğuna göre ABC açısı kaç derecedir demiş. ABC açısı burası. A diyelim buraya. Tabi CB ışını açıortay olduğu için noktayla da göstermiş. Burası da A olacaktır. Sonrasında şu şekilde bir yardımcı ışın çizelim. Paralel olacak şekilde. Çocuklar bakın burada bir U kuralı var. Yani karşı durumlu açılar var. Biz eğer şuraya x dersek x ile 70'in toplamı x artı 70 60 ile toplandığında karşı durumlu açıların toplamı 180 dereceye eşittir. Buradan x'i bulalım. 70 artı 60 130. X eşittir. 130'u karşıya atıyoruz. 180'in yanına eksi 130 olarak x eşittir 50 derece olarak bulunur. Burayı bulduk. Burayı bulduktan sonra yazalım yerine.
Tabii bu arada paralel olan bu ışınımızı da bozmayalım. Burası 50 derece ise yine burada da U kuralı var. Karşı durumlu açılar var. Bakın burada gördüğünüz gibi 50 derece ile buradaki 2A'nın toplamı 180 derecedir. 2A artı 50 eşittir 180 derece ise 50'yi karşıya atıyoruz. 2A eşittir 180 eksi 50. 2A eşittir 130. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde A eşittir 65 derece olur. A diye biz ne demiştik? ABC açısına demiştik. Burası 65 derecedir. Cevabımız C seçeneği olur. 11. sorumuzda şekilde AB ışını paraleldir CD ışınına. FAB açısının ölçüsü 50 derece, FEK açısının ölçüsü 5x ve CDK açısının ölçüsü 3x olduğuna göre x kaç derecedir demiş. Bakın burada da kalem ucu olarak gördüğümüz şu şekli ne yapmış? Kanatlardan biraz açmış çocuklar. Buna roket de diyebiliriz. Bakın bu şekilde olsaydı kalem ucu olacaktı. Roket de diyebiliriz. Roket dedik. Burada 5x ile gösterilen açı bu dışarıdaki paralel doğruların dışındaki açıların toplamına eşittir. Yani 3x ile 50'nin toplamı 5x'e eşittir. 3x'i karşıya atalım. 5x'in yanına eksi 3x olarak burada 50 olur. 5x'ten 3x çıktı. 2x'tir. 2x 50 ise her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x eşittir 25 olarak bulunur. Bize x'i sormuştu zaten. Cevabımız B seçeneği olur. 12. sorumuz şekilde KE doğrusu paraleldir BC ışınına ve BA doğru parçası CBD açısının açıortayıdır. BDE açısı 70 derece olduğuna göre BAK açısı kaç derecedir demiş. Çocuklar BAK açısı burası. Bu açıyı bulacağız. Bu açıyı bulurken tabii yanındaki üçgenden yararlanacağız. Peki bakın burada bir iç ters açı durumu var. Yani DBC açısı da 70 derece. Ve AB doğru parçası burada açıortay. 70 dereceyi 2'ye bölersek 35 derece olarak buluruz. Yani burası 35 derece, burası da 35 derece. Sonra 70 derecenin komşu bütünleri var. 180 dereceden 70 dereceyi çıkarırsak 110 derece olarak buluruz. Bu açıda ADB açısı da 110 derecedir. Şimdi buradaki üçgene bakalım. Çocuklar üçgenin, çizdiğim üçgenin bir dış açısı kenarını kırmadan uzatırsak, bakın burada kenarını kırmadan uzattığımızda KAB açısı bu üçgenin bir dış açısıdır. Üçgende bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan diğer iki açının toplamına eşittir. Yani 110 derece ile 35'i topladığımızda 145 derece olarak burayı bulabilirsiniz. Bunu anlamadım diyorsanız şu şekilde yapacağız. Bu üçgende yine iki tane açısını biliyoruz. Biri 110 derece, diğeri 35 derece. 110 derece ile 35 dereceyi toplarız. 145 derece. 180 dereceden 145 dereceyi çıkarırsak 35 derece olur. Üçgenin diğer açısını da bulmuş oluruz. Burası 35 derece. Aradığımız açı KAB açısı ya da BAK açısı ile 35 komşu bütünler açılardır. Toplamları 180 derecedir. 180 dereceden 35 dereceyi çıkarırsak 145 derece olarak BAK açısını buluruz. Cevabımız da A seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Bu arada 7. sınıf matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımız var kanalımızda çocuklar. Onları da izleyebilirsiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankasının konularını anlatıyoruz. Sorularını çözüyoruz. Onlardan da yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.